E tamam asma artık suratını.
Asmıyorum. Annem niye beni kovdu, sevmiyorum artık.
O nasıl söz öyle? Kazadan dolayı biraz canı sıkkın o kadar.
Şule'nin saçını çektiğimi mi söyledi?
Yok. Öyle şey söylenir mi kız? Ama bak bir daha sakın yapma tamam mı? Okuldan atılırsın maazallah. Hem benim kızım okuyacak, avukat olacak, mühendis olacak, doktor olacak.
Hepsini birden olamam. Çok okumak lazım.
Yapar benim kızım. Yapanlardan neyin eksik?
Vermeyecektim anne.
Kız! Tövbe tövbe. Kız gamlı baykuş. Minnacık yaradan kim ölmüş? Hem doktor yanında annenin. Bana bak sen. Açlıktan ölüyorum ben ya. Davet ettiniz beni buraya, kuru kuru oturuyoruz. Bir çay koy neyin börek bir şey servisi yap ya. Oh. Çay da tazeymiş ha. Karıştırırken de. Heh. Çok iyi ya. Oh.
Biraz da elmalı kurabiye alır mısınız Mehmet Beyefendi?
Vallahi birazcık karnım doydu ama elmalı kurabiyeye hayır diyemeyeceğim. Çok güzel olmuş. Bayıldım elmalı kurabiyeye.
Ok atalım mı? 5 ararız. Kazanan motoru kullanır.
<laughs> Paka bastıracaksın değil mi beni? Yok.
Ya yemedi.
Yemem. Tüh ya. Gene ıskaladım.
Niye aklını vermiyorsun babacığım?
Ne yapayım ben senin gibi atamıyorum ki.
Bu dünyada babasını benden daha çok seven bir kız var mıdır? Kimsenin babası senin gibi oynamıyor kızıyla.
Ah.
El Sonra ne olmuş kaybolan çocukların?
Sonra ne olmuş? Ayı girmiş içeri, açmış kocaman ağzını, hart diye ısırmış çocukları.
Hepsi ölmüş mü?
Hepsi ölmüş.
Olmaz.
Ama istersen bir sonraki bölümde hepsini diriltebilirim.
Dirilsinler.
Hadi bakalım ekmeğini bitir, sonra yatağa.
Ya hayır. Annem yemek yedikten hemen sonra yatarsan miden ağrır demişti.
Tamam o zaman ben de masalın geri kalan kısmını anlatırım.
Anlat.
Sonra çocuklar sabahleyin bir uyanmışlar, hepsi yataklarındalar.
Ya hepsi rüya mıymış?
Evet, hepsi rüyaymış. Bu kamp işi de iyi oldu ha. Çok güzel değil mi? Ben uyuyakalırsam sen bu odunlardan ayının kafasına vurursun, tamam mı?
Ya baba ya.
<laughs>
Ben de bir tane odun atayım mı?
Tamam ama bir sürü odun var, görmüyor musun? Bu odunlarla sabaha kadar idare edebiliriz aslında.
Ya atayım, ne olacak ya?
Tamam o zaman şuradaki odunlardan atabilirsin, tamam mı? Yemeği.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.